Ay çok sıcak bugün. 31 derece falan. Hafta sonu 35 dereceye çıkıyor. Abba ne yapacağını şaşırdı. Toprağı kazıyor, içine giriyor hayvan. Bahçeli Evler'deyiz. Karşıda Milli Kütüphane'yi görüyoruz. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Avrupa'ya 3 insan gönderiyorlar. Yani Ay'a insan gönderir gibi oldu. Kütüphanecilik hakkında eğitim için gönderilen insanlardan biri Adnan Ötüken. Adnan Ötüken Avrupa'da eğitimini görüyor, dönüyor. Ondan sonra ülkemizde birçok hizmetlerde bulunuyor. Dil Tarih Coğrafya Fakültesi'nde kütüphanecilik kürsüsünü kuruyor. 1948'de de Milli Kütüphane'yi kuruyor. Adnan Ötüken adını bir kez daha duyacaksınız biraz sonra. Bir başka konuda yine anlatacağım onu. Milli Kütüphane'yi kurduğu zaman burada değil tabii ki. Maarif Vekaletinde çalışmalar başlıyor bir odada. Ondan sonra da şimdiki İl Halk Kütüphanesi'nin olduğu binada ilk hizmete başlıyor Milli Kütüphane 1948. Türkiye'de ilk kütüphane de 1882 yılında 2. Abdülhamit'in kendi bütçesinden alınan parayla kuruluyor. Yetişkinler, yani çocuklar hariç herkes kütüphanelere E-Devlet üzerinden üye olabiliyor artık. Kütüphaneyi seçiyorsunuz. Bilgileriniz zaten E-Devlet'te var. İstediğiniz gibi üye oluyorsunuz. Sonra kitap ödünç alıp verebiliyorsunuz. Ödünç kitap kullanma süresi 15 gün. Milli Kütüphane'den daha önce kurulan kütüphane Türkiye Cumhuriyeti döneminde Adnan Ötüken İl Halk Kütüphanesi. Ama o zaman adı Adnan Ötüken değil, Maarif Umumi Kütüphanesi. O da Maarif Vekaletinin alt katında kuruluyor. Ondan sonra kitaplar çoğalıyor, yerine sığmıyor. Kuruluşu 1922. Şimdi hizmet vermekte olduğu binaya gelene kadar 5 bina değiştiriyor. Yeni Mahalle, Ulus, Bahçeli Evler. Son çalıştığı binaya gelene kadar 5 kez yer değiştiriyor. En son şimdi hizmet verdiği binaya geliyor. O binada Kızılay'ın göbeğinde, Güven Park'ın arkasında, Kumrular Sokak'ta. Yaklaşık 15 yıl falan Anıttepe'de oturdum, Anıtkabir'in yanında. Kumrular Sokak'tan 15 yıl geçtim. Baktım ama o kütüphaneye dönüp de girmedim. Bu da benim ayıbım. Adnan Ötüken İl Halk Kütüphanesi'nin şimdi çalıştığı bina 1946 yılında yapılıyor. Bir Alman mimar tarafından, Paul Banatz.
O zamanlar Türkiye'ye gelip de ülkemize, milletimize birçok hizmet vermiş Almanlardan biri. 1983 yılında kütüphane o binaya taşınıyor. 1985 yılında Adnan Ötüken'in adı veriliyor. Ve binanın bir özelliği de 1979 yılında birinci derece sit alanı seçiliyor. Kentsel sit alanı. Kütüphanecilik insanoğlu yazıyı keşfettikten sonra her zaman var olmuş. Adı kütüphane olmamış ama bizim kültürümüzde kütüphaneler genelde medreseler, camiler. Çünkü eğitim, öğretim merkezi oralarmış. Medreselerde bulunurmuş kitaplar. Dünyada kütüphane, ilk kütüphane ta Asurlara kadar dayanıyor. Ama bizim ülkemizde her zaman medreselerde kütüphane olsa da devlet eliyle ilk yapılan kütüphane biraz önce söylediğim gibi 2. Abdülhamit'in bütçesinden yapılan Beyazıt Kütüphanesi. Hala hizmet veriyor İstanbul'da. Şimdi adı Beyazıt Devlet Kütüphanesi sanırım. ABS ışığı unuttum, daldım gidiyorum. Kızılay Merkez. Bir zamanların buluşma noktası bu sağ tarafta. Cep telefonu yokken. Cumhuriyet'in ilk yıllarında sadece kütüphanecilik değil, operaya kadar birçok konuda eğitim alsın diye yurt dışına insanlar gönderilmiş. Bir hikaye anlatılır hatta. Gerçek olay tabii ki de yaşayan kimdi onu hatırlamıyorum. Ordinarius profesörlerimizden biri. Seçiliyor Avrupa'ya eğitim için gönderilmek üzere ve tren istasyonunda beklerken tek başına kaygılanıyor. Beni unuturlarsa ya bana harcırah göndermezlerse derken bir telgraf geliyor Mustafa Kemal Atatürk'ten. Sizi kıvılcım olarak gönderiyoruz, ateş olarak döneceksiniz, ülkenize hizmet edeceksiniz diyor, yazıyor telgrafta. Gidenlerin hepsi de o aşkı, ateşi anlıyorlar ve öyle dönüyorlar ülkelerine. Bu dolmuşlara bir çare bulunamadığı için burası acayip kalabalıktır böyle. Meydan geniş, her taraf dolmuş dolu. Ve dolmuşların çıktığı yolda şu gördüğünüz küçücük yol. Bütün şu dolmuşların hepsi bu yoldan çıkmak zorunda. Bir de şehir trafiği akıyor aynı zamanda buradan tabii ki. Aynı zamanda şehir merkezi olduğu için bir de insan kalabalığını düşünün. İnsanlar ışık olmuyor. İnsanlar yola atlıyor, araçlarla yol bulan geçiyor. O yoğunluk hiçbir zaman azalmıyor.
Kütüphane burası. Ana giriş kapalı. Şuradan yandan giriliyor o zaman. Bu bina 1946'da yapılmış. 1979'da birinci derece kentsel sit alanı seçilmiş. 85'te de adı Adnan Ötüken İl Halk Kütüphanesi olmuş. Binanın bir sürü girişi var. Ana giriş kapalı. Sağ tarafta 2-3 kapı var. Orada da görevliler girip çıkıyormuş meğersem. Soldan ziyaretçi girişi. Girişler yan kapıdan. Burası da kapı dolu. Almanlar kapı seviyor demek. İkinci katta böyle bilim bölümünden internetten almak üzere listeme eklediğim bir kitap vardı. İnternetten 30-40 lira vermeden bedavadan okuyacağız. Devletimizin hizmeti. Bilim bölümü süper. Şu okuma bölümleri de oturup okunacak ondan sonra. E-Devlet'ten kolayca üye olup hiçbir işlem yapmadan istediğiniz kitabı alıp okuyabilirsiniz.